Arkadaşlar kamera yayını oldu sadece. Bildiğiniz kamera yayını oldu sadece. Öbür ekran yayını olmuyor. Yüzümü göstermek istemiyorum yayında. Göstermek istemiyorum. Yani çünkü göstermek istemiyorum. Sağ. Hoş geldin Fehmi Gaming. Yani niye böyle oldu hiçbir fikrim yok. <clears throat> Büyük ihtimalle bir ibişlik var bu işte. Ama bakalım ne. Gerçekten çok merak ettim. Hiç bilmiyorum. İstemiyorsanız açmayı deneyeyim kameranı. Kamerasız yayın. Yani ekranı göründüğü yayın sadece. Neden olmadı onu da bilmiyorum. Ki gıcık kaptım işte buna. Bu da çok gıcık kaptım. Abi yüzünü gösterebilirsin. Yok. Yok. Yok istemiyorum ya. Yüzümü görmek. En azından ben görmek istemiyorum yüzümü. Abi moralim mi bozuk? Hiç sorma. Hiç sorma. Abi bu yayına kim gelir ki şimdi ya? Öf ya. Hayır ekran yayını olsa ne olur ki ya? Anlamadım ki. Anlamadım gitti. Hı. Ne oldu anladı? Yok bir şey kardeşim yok. Abi ekran.